Dün mesela bir sürü anons yapıldı. Taraftar şunu bilmiyor mesela. Pek maçta da alakaları yoktu taraftarların. Guduric geldi, tamam bu kadar yeter dedi. Biraz basketbol oynayalım. Galatasaray'ı tek başına yendi. Birçok NBA takımını bile geride bıraktı. Ama Anadolu Efes'le Darüşşafaka'yı çok kolay yendi. İlk yarıda maçı bitirdi. Kopacağını düşünmüyorum. Kafa kafaya ve sert bir maç bekliyorum.
Legend Basket'e hoş geldiniz. Euroleague'de maçların olmadığı haftada Türkiye Kupası'nda final heyecanı yaşandı. Yarı final maçları bitti. Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes finale adını yazdıran takımlar oldu. Tüm bu maçların heyecanını Bursa'da bulunan Gökhan German'la konuşacağız. Hattımızda mısın Gökhan?
Evet Alican merhaba. İyi hafta sonları.
Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Sevgili Aslı iyileşme sürecinde toparladı. Artık önümüzdeki hafta sizi kavuşturacağım. Beraber program yaparsınız.
Artık gelsin, özledik. Yok artık sen de artık bu programın demirbaşı oldun. Üçümüz beraber yaparız.
İnşallah diyelim. Şimdi sevgili Gökhan, maçlar biraz gergin geçti. Açıkçası Fenerbahçe Galatasaray derbisi böyle futbol maçlarını andıran bir atmosfer. Her iki takımın seyircisinin de olduğu uzun süredir hasret kaldığımız seyircili ortamda maalesef maçın sonunda seyircisiz olarak devam etti ve bitti. Ne diyorsun öncelikle hakem kararları için aynı zamanda hem Fenerbahçe Beko hem de Galatasaray Nef'in maç performanslarını nasıl değerlendirirsin?
Yani şöyle senin de söylediğin gibi uzun yıllar sonra taraftarlı bir derbi oynanacaktı. Yani olay çıkması bekleniyordu ama tek yani umudumuz yani güzel bir derbinin geçmesiydi. Maç öncesi de olaylar çıktı. Salonun etrafında bayağı bir kavga gürültü olmuş duyduğumuza göre. Maç başladı. Yani şu var, çok fazla gergin bir ortam yoktu aslında. Saha içinde sporcular da gayet sakindi. Ama tribünler karşılıklı birbirlerine küfürlü tezahüratta bulundular bol miktarda. Oraya zaten onun için gelmişler. Pek maçta da alakaları yoktu zaten taraftarların. Ama şu var, sahaya pek bir müdahale yoktu. Yani kendi kendilerine şarkılı, küfürlü tezahüratlar söyleyip rahatsız edici bir durumdu. Ama çoğu insan da maçın niye oynanmadığına anlamlandıramadı. Ben de onlardan biriyim. Çünkü dediğim gibi sahaya bir müdahale olmadı. Oyuncuya bir müdahale olmadı. Kenar yönetimlere sahaya atılan bir şey yoktu çok fazla. İki tane anons torpilden patladığı için yapıldı. Ama o torpiller sahaya tribünde bir yerde pat diye ses çıktı. Mesela hakem anons yaptı. Çok aceleci davrandı bence burada maçın hakemleri. Biraz daha bekleyebilirlerdi. Çünkü daha ilk yarıda 3 tane anons oldu. Hadi o torpiller sahaya atılsa oyuncular etkilense anlayacağım da yani sadece nerede olduğu bile belli olmayan iki tane pat diye ses çıktı ve bunlara anons yapıldı. Tabii ki kurallar uymak gerekiyor. Küfür etmemek gerekiyor. Bu tip hareketlerde bulunmamak gerekiyor ama çok fazla taşkınlık yoktu. Yani maçtan sonra Djordjevic de söyledi tolere edilebilir diye. Çünkü o Belgrad'da doğdu büyüdü. Belgrad'da inanılmaz atmosferler de Atina'da bulundu. Bunun 10 katı büyük ağır şartlarda maçlar tamamlandı. Keza Türkiye'de de daha önce.
Araya girebilir miyim? Araya girebilir miyim Gökhan?
Tabii, tabii.
Djordjevic'in sözleriyle ilgili 40 yıldır basketbolun içindeyim. Bağırış çağrışa, hakarete alışkınız. Günün sonunda bunu tolere edip bu derbiyi taraftarla bitirmemiz lazımdı dedi. Sözleri bu şekilde.
Aynen %100 katılıyorum. Ben de zaten maç sırasında yaptığım paylaşımda ve maç yazımda benzer cümleleri kullanmıştım. Tolere edilebilirdi. Yani şimdi diyecekler sen küfürü mü savunuyorsun? Tabii ki hayır. Küfür edilmemesi gerekiyor. Orada aileler ve çocuklar da vardı. Ama bu para cezası ağır yaptırımlar olabilir. Para cezası olabilir. Günün sonunda zaten 2 yıldır pandemi döneminde boş tribünlere oynanıyor maçlar. Ben hatta oyuncularla da konuşmuştum. Çok heyecanlıydı iki takımın oyuncuları da. Salonun bütün biletlerin bittiğini öğrenmişlerdi. Yani sonuçta derbide kendi camialarını temsil edecekler ve taraftarları önünde bir galibiyet kutlamak istiyordu iki takım da. Ondan da yoksun kaldılar. Bir de maç çok uzadı. Bir saat, 1,5 saat durdu.
3 saat 15 dakika.
Dediğim gibi kurallar uygulandı mı? Uygulandı. Tolere edilebilir miydi? Edilebilirdi ve bu maç taraf belki de şeyden çekindiler. Şimdi bir taraf kazanınca maç bitimi olay çıkabilir diye belki o bir tutum içine girmiş olabilirler. Dediğim gibi ben bu maçın yani %100 taraftarla bitirilebileceğini düşünüyordum. Djordjevic öyle düşünüyor. Hatta Galatasaray taraftarları da, Galatasaray tarafı da muhtemelen öyle düşünüyordur. Sonuçta böyle bir derbi oldu bitti. Maça gelecek miyiz teknik anlamda? Kötü bir maç oldu.
Çok fazla hata yapılmadı mı Gökhan?
Alican.
Çok aceleci, her iki takımda aceleci bir oyun vardı.
Ya şöyle, iki takımın derbi gerginliğini bilmiyorum. Kendi basketbolunu oynayamadılar. Yani Fenerbahçe'nin 24 tane top kaybı var yanılmıyorsam. Galatasaray'ın da bir ona yakın top kaybı var. Galatasaray ligde maç başına 90 sayı ortalama ile oynuyor. Tam bir hücum takımı. Yani Boz, Melo Trimble, Akun Purcell inanılmaz kadar oyuncular. Dün bakıyoruz. Tabii ki Fenerbahçe iyi savunma yaptı. Ama Divos 5'e 0, Melo Trimble 6'da 0, Akın Purcell de 5'te 1 üçlük atmış. Yani 16'da 1 üçlük attı bu iki takım. Bu üç oyuncu ve 49 sayıda kaldı Galatasaray. Keza Fenerbahçe de öyle. Fenerbahçe'nin kurtarıcısı Guduric oldu. İlk yarı 2 sayı atan Guduric son 15 dakikada 18 sayı attı. Yani baktılar kör dövüşü gibi var. Takımlar gidiyor, top kaybı yapıp geri geliyor. Top kaybı yapıp geri geliyor. Potaya bırakın basketi şut bile atamadı bir ara. Gerçekten aslında baktığımız zaman sıkıcı bir derbiydi. Ben sıkılmak üzereydim. Sonra Guduric geldi. Tamam bu kadar yeter dedi. Biraz basketbol oynayalım. Sazı eline aldı. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Alican, 3. periyodun ilk 5 dakikası Fenerbahçe hiç sayı atamadı.
Sonra 5 dakikada Guduric 12 sayı attı. Üçüncü periyodun, dördüncü periyodun başında da devam etti sayı atmaya. 18 sayıyla maçı da bitirdi. Yani Galatasaray'ı tek başına yendi diyebiliriz Guduric için. İyi basketbol iki takım da iyi oynayamadı. Burada farkı yaratan son haftaların formda ismi De Colo'nun, Veseli'nin yokluğunda sorumluluk alan, taşın altına elini koyan Guduric oldu.
Şimdi Gökhan, maç içerisinde öyle anlar vardı ki sen de söyledin. Fenerbahçe'nin top kaybına hemen Galatasaray'ın da bir top kaybı geldi. Fenerbahçe Beko'da kullanılan bir üçlük girmeyen üçlük sonrası Galatasaray'ın da aynı hatanın devamında üçlüğü girmiyordu.
Hı.
Bir oraya bir buraya derken maç içindeki kalitede senin dediğin gibi çok fazlasıyla düştü. Şimdi 3. çeyrekte fark 1'e indi. 29. dakikada da salon boşaltıldı. 4. çeyrekte Fenerbahçe Beko istediği skoru aldı. Finale adını yazdırdı.
Evet.
Anadolu Efes'in maçına gelelim ama öncesinde Fenerbahçe'nin kupa şansını nasıl görüyorsun?
Ya dünkü gibi yani oynarsa pek şansı yok gibi diye düşünüyorum ama bu finaller, derbiler her zaman farklı faktörler ön plana çıkar. Biraz da mental motivasyon ön plana çıkar. Orada kriz anlarında az hata yapmak, doğru basketbol oynamak, teknik taktiğin dışında biraz psikolojik durumlar da ön planda. Taraftar fazlalığı muhtemelen Fenerbahçe'de olacak yarınki maçta ama Anadolu Efes de Darüşşafaka'yı çok kolay yendi. İlk yarıda maçı bitirdi. Yani Shane Larkin
Daha ilk çeyrekte maç bitti gibiydi neredeyse.
bitti bitti tabii. Shane Larkin çıktı mı aynı Guduric gibi 3 tane üçlük attı, bir tane basketbol gol bitirdi. Yani Darüşşafaka'nın direncini kırdı ki Darüşşafaka ligin en inatçı, en pes etmeyen, en disiplinli basketbol oynayan takımlarından biri, en sert takımlarından biri. Hatta ligde Galatasaray'ı 25 sayı geriden gelip mağlup etmişlerdi. Ben onların bir şekilde oyunun içinde kalacağını düşünüyordum ama Anadolu Efes maçı öyle bir başladı ve bir bitirdi ki hiç en ufak bir direnç koyamadı Darüşşafaka yarı finale. Yani beklenildiği gibi iki Euroleague takımı finale kaldı.
Şimdi maçtan kopmadan Gökhan, Göksenin'le Melih'in maç sonrası böyle birbirlerine sarılması, şakalaşması açıkçası çok da özlenen bir tabloydu.
Hı.
Sen de salondaydın. Yani o atmosfer içerisinde her ne kadar seyirci çıksa da nasıl buldun bu görüntüleri?
Ya şimdi onlar arasında daha önce gerginlik yaşayan Göksen'le Melih çok iyi arkadaş. Kankalar diyebiliriz. Milli takımda da beraber oynadılar yıllarca. Altyapı milli takımlarında da beraber oynadılar. İyi dostlar. Bütün sporcular birbirlerine dost. Zaten olması gereken de bu. Maç bitiminde de taraftarların aynı şekilde davranması gerekiyor. Ama Türkiye'de maalesef işte çok fazla anlam yükleniyor bu tip derbilere. Taraftarlar çok fazla anlam yükleniyor. Hayatın Birinci planına konabiliyor bazen taraftarlık. Ya bu güzel bir şey tabii. Tutkulu olmak, bir takıma tutkuyla bağlanmak, kulübünü gönülden sevmek. Ama onun işte dozunu iyi ayarlamak gerekiyor. Hayatında odak noktası yapmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Biraz maçtan çıktık, <laughs> genel bir şeyler konuştuk ama.
Şimdi her ne kadar maç 29. dakikada tatil edildiyse de sevgili Gökhan, sen de söyledin, hani maç sonrasında çıkabilecek olaylar konusunda böyle bir tahminde bulunamıyoruz.
Hı?
Maçın öncesinde de Bursa'da salonun çevresinde de çıkan olaylar vardı.
Evet, evet.
Şimdi sosyal medyadaki kapışmalara, taraftar forumlarına da baktık. Abdi İpekçi'nin 12 yıl önceki intikamını aldınız, alamadınız tartışmaları açıkçası beni korkuttu. Hani bir taraftan da acaba <laughs> maç bu şekilde bitti diye sevinsek mi diye bilemedim. Tabii ki bizimkiler sadece bir tahmin. Şimdi Fenerbahçe Beko Twitter'da 1 milyon takipçi sayısına ulaşan ilk Avrupa basketbolunun takımı oldu. Neler söylemek istersin?
Ya zaten Fenerbahçe o ilk Obradoviç döneminden beri dünya üzerinde çok fazla ilgili takip edilen bir takım. Zaten Türkiye'de sosyal medya kullanıcılığı dünyada ilk 3-5 arasında vardır belki, bilmiyorum ama kesin vardır. Çok fazla sosyal medya kullanılıyor. Fenerbahçe basketbol takımı da son 10 yıla damgasını vurmuş bir takım. Bütün dünyada da, dünya üzerinde de taraftarı var. Zaten herkes söylüyor işte 25 milyon 30 milyon taraftarı var Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın dünya üzerinde. NBA takımlarını geçti. Çoğu birçok NBA takımını bile geride bıraktı. Bu bence çok büyük bir olay. Çünkü NBA dediğimiz zaman bütün uzak doğudan, bütün dünyanın her yerinden takipçisi, hayranı olan takımlar var NBA'de. Hatta ben şöyle söyleyeyim. 2016'da Filipinler'deydim. Sabah 7-8 gibi NBA maçları canlı yayınlanıyordu. Saat farkından dolayı. Yani sabah bütün dükkanlarda böyle kafeteryalarda şurada burada insanlar yoldan, yani eskiden kahvelerin önünde, vitrinlerin önünde şifreli kanaldan maç izlerdi ya ülkemizde taraftarlar.
Evet.
Aynı onun gibiydi. Bütün ülke bu NBA'yi seyrediyor. Ve böyle bir ortamda Fenerbahçe'nin 1 milyona ulaşıp NBA takımlarını geride bırakması tabii ki büyük bir olay bence.
Fenerbahçe'nin formalarını Avrupa'da daha fazla görsek, hatta Amerika'da, diğer kıtalarda da görsek herhalde herkesin de hoşuna gider. Yani taraftarın bu etkileşimi, kulübün de bunu çok iyi planlaması ve doğru bir şekilde, doğru stratejiyle birlikte, marketing pazarlamayla birlikte daha artılara çevirmesi gerekiyor.
Mutlaka tabii öyle bir çalışması var mı bilmiyorum ama bunu yapacak Bu organizasyonu sağlayacak kapasite var Türk kulüplerinde. Çok gayet rahatlıkla yapabilirler diye düşünüyorum.
Evet, Gökhan.
Bir de her iki takım şu maç içinde kavga ettiler. Maç sonu kavga falan bekleniyordu ama ortak nokta şu: her iki takım taraftarı da maçın seyircisiz oynanmaması konusunda birleşti. Orada bir fikir birliği oluştu. İki takımın da tepkisi ortak, iki takım taraftarlarının da sosyal medyada tepkisi ortak şekilde oldu.
Şimdi Gökhan, finalin adı Fenerbahçe Beko, Anadolu Efes, iki Euroleague temsilcisi.
Anadolu Efes.
Ne diyorsun?
Ya şimdi maçlar 5 yabancı oynanıyor Türkiye'de. Yani Euroleague maçlarında takımların kadrosunda 10'ar tane yabancı var. Burada hangi 5'leri seçecekler? Fenerbahçe'nin çok fazla alternatif yok. Dün oynayan 5 yabancının dışında kenarda Polonara var ve yeni transfer Markel Starks vardı. Floyd'un hafif bir sakatlığı oldu maç içinde. Belki bir Floyd-Polonara değişikliği olabilir. Fenerbahçe'nin fazla bir opsiyonu yok kadro olarak. Ama Anadolu Efes'i kenara baktığımız zaman Simon kenardaydı. James Anderson kenarda, Petrusev kenarda, Dunston kenardaydı. Onlar istediği değişikliği yapabilirler. Ama çok fazla yıpranmadılar Darüşşafaka karşısında. Bir yorgunluk olmadı. Ben belki bir Simon, Elijah Bryant'ın yerine Simon'un oynayacağını düşünüyorum Anadolu Efes cephesinde pazar günü. Son lig maçında çok farklı kazanmıştı Anadolu Efes. Fenerbahçe'yi 30 sayıya yakın mağlup etmişti. Ama bu kupa finali her şey olabilir. Finallerde her şey olabiliyor. Kupalarda sürprizler olabiliyor. Ben öyle bu sefer maçın çok kopacağını düşünmüyorum. Kafa kafaya ve sert bir maç bekliyorum. Çekişmeli bir maç bekliyorum. Tabii ki Anadolu Efes şu anda bir adım önde gözüküyor ama bu derbiler, kupalar, finallerde her şey olabiliyor. Her türlü sonuca, her türlü sürprize açık. Ligde çok rahat kazanmış olabilir Anadolu Efes ama bu maçın havası, atmosferi bambaşka olacak. Fenerbahçe'de kupa kazanmak istiyor. Djordjevic ilk yılında çok motive. Sezonun ilk kupasını kazanabilir. Anadolu Efes de kötü bir Euroleague sezonu geçiriyor. Tartışmalar yaşanıyor. Ergin Ataman'ı da çok motive gördüm. Ben çok çekişmeli ve keyifli bir maç bekliyorum. Yarı finallere baktığımız zaman Efes'in daha formda olduğunu gözlemdi. Larkin özellikle çok iyi durumda. O da Covid'den çıktı geçen hafta. Ama çabuk form...
Bu arada Larkin dedin de Gökhan, <laughs> Larkin'in bir transfer iddiası var.
Heh. Efendim. Kendi yalanladı.
Tutabilir mi Anadolu Efes elinde?
Vallahi bence Anadolu Efes ve Türk takımları istedikleri kez hem Anadolu Efes hem Fenerbahçe istediği oyuncu tutar. Yani onlar istemediği sürece evet, Bir takım ayrılmaz.
Larkin ayrılmaz diyorsun.
Zaten baktığımız zaman son 10 yıla şöyle bakıyorum. Giden oyuncular hepsi NBA'ye gitti. Şimdi Fenerbahçe Euroleague şampiyonuyken Bogdanovic'i kim alacak Fenerbahçe'nin elinden ya da Ekpe Udoh'u? Kendi tercihiyle NBA'ye gittiler. Micic giderse NBA'ye gidecek. Ha, CSKA falan maddi olarak daha güçlü konumlar ama yani oyuncular hepsi burada mutlu. Türk takımlarında. Düzgün kurumsal bir yapı var. Çok doğru işleyen bir organizasyon var. İyi paralar kazanıyorlar. Ben dediğim gibi Real Madrid de tabii Avrupa'nın devi. Shane Larkin ama Avrupa'da oynarsa ben Efes'te o ücretlere çıkabilir. Çok da fazla zaten Shane Larkin Avrupa'nın en çok kazanan oyuncularından biri.
Daha ne kadar kazanacak diyorsun, öyle mi?
Böyle bir değişiklik daha ne kadar <laughs> kazanacak? Zaten Larkin de açıklama yaptı. Ben hiç kimseyle konuşmadım gelecek sezon için. Şudur budur. Bir de Larkin unutmama gerek ki Türk vatandaşı. 6 yabancıyla çıkacak Anadolu Efes maçı. Ve Türk vatandaşı olduğu için onun ücreti doğal olarak arttı. İspanya'da o fiyatlar, o ücretleri çıkabileceğini sanmıyorum bazı kulüplerin. Çıksalar bile ben dediğim gibi Türk takımları sadece Efes'i, Fenerbahçe'de öyle istediği oyuncu tutar diye düşünüyorum elinde.
<laughs> Şimdi Gökhan, Djordjevic ben gerginliğe alışkınım dedi. Eminim ki Ergin Ataman da Türkiye'de hem Avrupa'da gerginliğe çok fazla alışkın iki tane isim.
<laughs> Oldu. Alışık. Çok alışık. Evet.
Şimdi yaşanan olayları da gördün, tribünleri de gördün.
Hı.
Yani seyircili bir ortamda atmosferi nasıl özetlersin? Neler olabilir, neler yaşanabilir?
Şu var, bence yarın da boşaltılabilir salon diye düşünüyorum. Çünkü ben daha önce de senle mi konuştuk, Aslı'nın programında mı konuştuk, basket taraftarı, futbol taraftarı ayrımı pek yapmak istemiyorum diye. Ama şimdi Bursa'ya gelen taraftarlar İstanbul'dan geldi çoğu. Tabii Bursa'dan gelenler de vardı. Çok fazla küfür vardı maçta. Şimdi yarın da karşı bench'te Ergin Ataman olacak. Hatta dün de saha boşaltılırken Ergin Ataman'a küfürler edildi. O devam ederse anonslar yapılacak ve maç yine seyircisiz oynanabilir diye düşünüyorum. İnşallah olmaz böyle bir durum.
Sakin kalan koç kazanır der misin? Bak takım demiyorum, sakin kalan koç.
Tabii her zaman sakin olmak gerekiyor. Çünkü sakinliği elden bırakırsan sahada olan biteni kaçırabiliyorsun. Detayları kaçırabilirsin. Maç içinde gergin olmak bence koçlara pek bir fayda sağlamaz. Çünkü maçın için çok fazla dinamikler oluyor. Bazen küçük nüanslar maç sonucunu belirleyebiliyor. Orada atladığım bir nokta Bir mağlubiyete neden olabilir. Sakin kalmak, soğukkanlı kalmak olmak basketbolda olmazsa olmaz. Arasında bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şu ana kadar da olmadı öyle bir şey. Gerek demeçlerde, gerek ne bileyim saha içindeki hareketlerde. İki koç da çok tecrübeli, çok olgunlar artık. Oradan bir sıkıntı olmaz ama tribünlerden sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Buradan önce ben de uyarayım, sonra yöneticiler de uyarsın. Dün mesela bir sürü anons yapıldı. Taraftar şunu bilmiyor mesela. 4 anons olduğu zaman yani %90'ı bilmiyordu. Tribünlerin boşaltacağını bilmiyor. Yani orada anons yapılıyor.
Çıkınca öğrenmiş oldular Gökhan.
<laughs> Çıkınca öğrenmiş oldular. Küfüre kafire devam ediyorlardı. Hatta bu önceki, neyse bu o kadar eskiye girmeyelim. Çıkınca öğrenmiş oldular. Şöyle bir şey oluyordu mesela. Fenerbahçe Galatasaray Abdi İpekçi'de oynanan bir maç ve Fenerbahçe'de oynanan bir maç. Şimdi iki takım tribününde küfür oluyor. Birinde 4 tane anons ediliyor. Tribün boşaltılıyor. Öbür tarafta 2 anons sonrası duruyor mesela. Diyor ki adam orada da küfür edildi. İşte onları orayı niye boşaltmadınız? Ya küfüre devam etmiyor, olaya devam etmiyor. Ondan boşalmıyor. Bilinçli taraftar olması gerekiyor. Dün tribünde bulunan taraftarlardan hiçbiri bilinçli değildi. Hiç anonsları kale bile almadılar. Çünkü bence bilmiyorlardı sahanın boşaltılacağını. Şimdi öğrenmiş oldular. Umarım yarın tribünler boşalmaz. Dolu tribünler önünde Türk basketboluna yakışır bir derbi izleriz. Türkiye'nin iki güzide takımı, iki euroleague takımı, Euroleague'de Final Four, aynı anda Final Four oynamış iki Türk takımı karşı karşıya. Saygı duymak gerekiyor sahadaki takımlara, oyunculara, koçlara. Tribündekilerin de saygı duyması gerekiyor. Çünkü çok saygıdeğer iki takım karşı karşıya gelecek. Belki bu iki takımdan biri bu sene tekrar Euroleague'de Final Four oynayacak, belki final oynayacak, belki şampiyon olacak. Gönlümüzden geçen bu. Basketbola saygı gösterelim, oyunculara, teknik kadrolara saygı gösterelim. Küfürü azaltalım. Güzel bir maç olsun, hak eden kazansın.
<laughs> Son sorum Melih Mahmutoğlu üzerine olacak Gökhan. Açıkçası seninle sohbetlerimizde de yani Melih'in ne zaman daha fazla sorumluluk alması gerektiği konusunda, bunun zamanı konusunda sana çok fazla serzenişte bulunuyordum. Tofaş maçında tam bir kaptan gibi o geri dönüşte takımın en önemli silahıydı. Hatta maç sonrası Djordjevic'le sarılması da çok da duygusaldı.
Evet, maçı aldı tek başına. Evet.
Yarınki maç özelinde Melih'in sorumluluğu için neler söylersin?
Şimdi Melih şu anda olmazsa iyi oynaması gereken oyuncuların başında geliyor Fenerbahçe'de. Çünkü dediğim gibi De Colo yok, Vesely yok. Ya, hücumda sorumluluğun çoğu Guduric'in üzerine kaldı. Pierre Henry her zaman istikrarlı skor katkısı yapmıyor. Diğer oyunculara baktığımız zaman Devin Booker'ın belli bir skor potansiyeli var. Ondan sonra gerek Şehmuz, İsmet, Daha Biberovic var, Henry var. Tamam, Henry de dün 6 sayıda kaldı ama o da baktığımız zaman Dyshawn Pierre pardon 2 sayıda kaldı. Çok skorer bir oyuncu olduğu söylenemez. Melih'in burada kesinlikle devreye girmesi gerekiyor. Dün de Galatasaray maçında 10 tane top kullandı. Gerçi 7'de 1 üçlük attı ama o topları Fenerbahçe adına kullanması gerekiyor. Başka çaresi yok. Yine 20 dakikaya yakın bir süre alacaktır. O süreyi en iyi şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Anadolu Efes'in elinde çok fazla hücum opsiyonu var. Fenerbahçe'nin elinde baktığımız zaman yani Guduric ve Melih olmazsa olmaz. Bu iki oyuncudan skor katkısı almazsa oldukça zor olur Fenerbahçe.
Haftaya görüşmek üzere diyorum sana Gökhan. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.